Kucaklayalım diyor. Peygamberlerin bile yapmadığını benden istiyorlar. Hangi peygamber birleştirmiş? Allah bile birleştirmemiş. Kur'an'da Allah bizi üçe bölmüş. Beyler. Üçe bölmüş. Allah üç kişiye sesleniyor. Üç gruba. Bak Allah bizi nasıl bölmüş? Irklara bölmemiş. Kimsenin ırkından, parasından, makamından üstünlük sağlayamaz. Üçe bölmüş Allah bizi. Demiş ki, Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ey Müslümanlar, birinci sınıf. Ey Müslümanlar, ey Kur'an'a tabi olanlar, ey Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına tabi olanlar aleyhissalatü vesselam. Birinci sınıf bu. İkinci sınıf, Kul ya eyyuhel kafirun. Ey kafirler. Bak Allah bir sınıf daha ayırmış. Etti iki. Bir de ne var? Ya eyyuhel münafikun. Ya münafıkun diye sure var Kur'an'da. Kafirun diye sure var. Münafıklar, kafirler diye, müminler diye sureler var müstakil. Demek ki Allah bizi ayırmış. Irklara ayırmamış. Dillere ayırmamış. Ama imani noktada birbirimizden ayırmış. Allah'ın ayırdığını, peygamberlerin bile birleştirmek için tek bir teşebbüste bulunmadığını benden birleştirmemi istiyorlar. Kimi kimden ayırıyorum ben? İslam'a düşmanlık edenleri, peygambere küfredenleri, Kur'an'ın hükümlerine hakaret edenleri, şeriata küfredenleri, Allah'ın nizamına düşmanlık edenleri, başörtüsüne düşmanlık edenleri, ezana düşmanlık edenlerle ayrılıyorum. Bu benim görevim. Bir de kimlerle ayrılıyorum? Vatan hainlerinden ayrılıyorum. Teröristlerden ayrılıyorum. LGBT'liler, ya düşünsene ya, ben de LGBT'leri bir koltukta düşünebiliyor musun? Lan mümkün mü gölgen gölgene değmesin? Ne birleşmesi, ne kucaklaması ya? Delirmiş bunlar ya. Bak hocamız Amener Resulü'den sonra bir şey okudu. Peygamberimizin sıfatlarıyla ilgili. Beşirav ve Nezira. Sen diyor müjdeleyicisin, tebliğcisin. Bir de diyor ki nezir, uyarıcısın, korkutucusun. Korkut diyor onları. Yok, Halil birleştirsin. Hazreti Muhammed birleştirmedi, Halil yapacak onu. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ya. Kimseyi kimseden ayırdığım yok. Müminler ırk ayırt etmeden, Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Çerkeziyle, Arnavutuyla, boşta kim varsa, isterse Moğol olsun, Moğol. Müslümansa burada kalbimde, başımın üstünde.
Ama öz kardeşim olsa, öz akrabam olsa, İslam'a düşmansa en azılı düşmanımdır benim de. Yoksa kimseyi birbirinden ayrıştırmıyorum.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.